Murat Tortopoğlu.
Merhabalar. Ee, bu sahneye çıkanların e, nasıl belirlendiğini söyledi bana Büşra. Sizlerin, liderlerin geri bildirimleriyle seçiliyoruz buraya çıkmak için. Dolayısıyla siz benim performansımı görüp eğitimlerde ona göre puanladınız. Onun yüksek puan veya sizin e, takdirinizi kazanmasını sağlayan kişi de Nusret liderlerden bir tanesi, Erhan Hoca'nın ekibinden. Ona sordum, ne, ne yapalım, yani üç dört yıldır buradayız ama hani neyi değiştirelim, neyi nasıl daha iyi yapabiliriz diye. O da bana dedi ki hocam otur, ben sana söylüyorum. Sen söyle ben yapayım, sen söyle ben yapayım. En sonki eğitimimiz Nusret'in geri bildirimleriyle oldu. O yüzden ona buradan teşekkür ediyorum kendisine. Girişimcilik bölümünün ilk kısmı bende. Ee, hemen buradan hani Nusret'e ben sordum. Bana geri bildirim ver demeseydim o bana böyle bir şey muhtemelen yapmayacaktı. Sizler de fikriniz olduğu zaman bunlar için geri bildirim almaktan, arkadaşlarınızla paylaşmaktan çekinmeyin. Bugün size e, girişimcilik hikayelerinden bahsedeceğim birkaç tane. Sizler buradan mezun oluyorsunuz şimdi. Ya startup kuracaksınız ya kurumsal şirketlere gireceksiniz. İkisinde de sizden yeni ürün, yeni iş geliştirmenizi bekleyecekler. Şirketlere girdiğinizde kurum içi girişimcilik programımız var, bize yeni ürün getir, yeni iş getir diyecekler. Startup'a girdiğinizde zaten herkes bunun için çalışıyor. Dolayısıyla burada anlatacağım şeyler hepinizde bir farkındalık yaratacak. O yüzden umarım faydalanacaksınız diye düşünüyorum. Küçük bir videomuz var. Bu video aslında girişimcilik sürecini bir dakika boyunca özetliyor. Onu seyredelim, onun üzerine konuşalım. Durdurabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada sahneye çıkan girişimci, bu siz olacaksınız veya arkadaşlarınız olacak. Kendi dansını müzik festivaline katılan insanlarla paylaşmak istiyor. Ürününü onlara ulaştırmak istiyor. Bunun için çantalarına post-it atmıyor. E, gidiyor kendi dansını gösteriyor. Yani ürünüyle insanların karşısına çıkıyor. Yani alır mısın etmez misin diye sormadan önce direkt ürünüyle karşısına çıkıyor. Başta gördüğünüz bir çocuk geldi, geri çekildi. Toplumun çoğu, çoğunluğu önce birileri kullansın, sonra biz kullanırız diyorlar. Buna early majority, late majority, erken çoğunluk, geç çoğunluk diyor. Esas pazar orada. Ama bu insanlar kuşkucular, şüpheciler. Yeni şeylere adapte olmadan önce kendisinden önce birilerinin adapte olmasını bekliyorlar. Ondan sonra dans ediyorlar. İşte bu arkadaş ise erken benimseyen dediğimiz kişi.
Kimsenin umurunda değil, ben bu dansla eğlenebilir miyim diye geliyor ve deniyor. Erken benimseyen dediğimiz kişi bu. Şimdi oynatacağım, bir daha durdurmak istemiyorum. Hemen arkasından gel gel yapıyor. üç beş kişi geliyor. İşte eğer siz ürünümüzü, ürününüzü bu tip erken benimseyenlere ulaştırırsanız onlar memnun olduğunda misyonerliğe başlıyorlar. Early evangelist deniyor onlara. Erken benimseyen misyonerliği yapıyorlar. Diğerlerini çağırıyorlar. Küçük bir kalabalık olunca da o şüpheci yaklaşan, sorgulayan, yaklaşan kişiler de gelip dansa katılıyorlar. Şimdi videonun bitimine kadar bu süreci göreceğiz. Bu girişimlerde bazen yedi yıl, bazen on yıl sürüyor. Ama onun hızlandırılmış halini burada göreceğiz. Hop, video. Geri alıp başlatabilir miyiz tekrar videoyu?
My God, I just don't know about my sexuality.
Now, now, yeah, no, you gotta like try to figure out a number and throw it into your review.
Was this like the eighth person?
How many people came up and danced with this guy?
Um, one, two, three, four, seven. Oh! Number nine! Oh! <laughs> ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen.
It's Dance Dance Revolution!
Oh, look at the crowd's clapping. <laughs>
Started a revolution.
It's pretty much like the coolest thing ever. Look at all the people running over.
See what one man can do?
One man can change the world.
Who's gonna see?
Oh, my battery's dying.
Oh, really?
Evet, girişimcilikte de amacımız ürün pazar uyumuna ulaşmak. Dansımızı hedeflediğimiz müşterilere ulaştırmak. Bunun için neler yapabilirsiniz? İlk adımlarınız neler olmalı? Onlarla ilgili paylaşmaya başlayalım. Öncelikli olarak büyük pazarları hedeflememiz lazım. Bunu söyleyen kişi kim? Don Valentine diye bu girişim sermayesinin e, yatırım şeklinin kurucularından, babalarından birisi. Diyor ki her zaman büyük pazarlara odaklandık ancak o zaman büyük şirketler kurabilirsiniz diyor. Büyük pazarları da şöyle tarifliyor. Teknik e, bir problemi olan, teknolojiyle çözülmeye muhtaç problemi olan insanların oluşturduğu pazarlara gidin diyor. Aşağıdaki şirketler yatırım yaptığı firmalar, sanırım çoğu siz doğmadan önce yaptığı yatırımlardan oluşuyor. O yüzden de logolarını eskilerinden seçtim. Mesela Apple'a yatırım yapmış. Diyor ki e, bizim için girişimci aslında ikinci öncelikli diyor. Biz Steve Jobs'a yatırım yaptığımızda Harvard Business School'a değil, hiçbir okula bile gitmiyordu diyor.
Yani o yüzden öncelikli olarak pazar e, seçin diyor. Eğer siz doğru pazarı seçerseniz diyor, o pazarda müşteriler şirketten ürünü söküp alırlar diyor. Mesela Uber'i düşünün. Uber'in kurucusu yönetimsel olarak kötü şeyler yaptı. Şirketin yönetiminden uzaklaştırıldılar. Ama Uber hala sevilerek kullanılan, büyüyen bir şirket. O da onları ifade ediyor. Diyor ki biz bu tip pazarlardaki şirketlere yatırım yapmak istiyoruz diyor. Peki hocam biz burada yetkeniz, <laughs> siz bize bir şey anlatacaktınız, girişimci nerede burada diye soruyorsunuz. Girişimcinin aslındaki buradaki rolünü de Andy Rachleff'ten devam edelim, ondan devam edelim. Andy Rachleff de Wealthfront diye gene çok büyük girişim sermayesi şirketinin kurucu ortaklarından. Ee, onun e, Stanford'daki dersinden derledim bunları. Diyor ki siz harika bir takım kurdunuz burada yetgen mezunu olarak. Sonra ama seçerken giderken dandik bir pazara girdiniz. Yani şunu şöyle benzetelim. Siz gittiniz Isparta, Kayseri, Amasya neredenseniz oradan organik elma yaptınız. Getirdiniz. Alım gücü düşük bir mahallede satmaya çalışıyorsunuz. Sizin elma yirmi lira, yan tarafta beş liraya elma satmaya çalışıyorlar. Ne olur o zaman? Siz mi satabilirsiniz, yandaki tezgahtaki mi satar? Tezgahtaki satar. Çünkü fiyatı belki düşürmeyi düşünüyordu ama sizin sayenizde onun fiyatı daha cazip hale geldiği için pazar kazanmış oluyor. Sizin pahalı bir elmayı satamadığınızı, kendisinin elmasının da kapış kapış gittiğini düşünüp ya ben bu ürünümle alım gücü yüksek, daha büyük bir pazara gideyim, daha güzel bir pazara gideyim diyen oradaki girişimci takım olun. Bu sefer yani dandik takım diye düşünün. Yani şeyde o zaman ne oluyor? Harika bir pazara gidiyor. Aynı elmalarla bu sefer alım gücü yüksek bir yere gidiyor. beş liralık elmayı yirmi liralık elmaymış gibi satmaya çalışıyor. O zaman ne oluyor? O kişiler ihtiyaçları öyle bir elma olmadıkları için, sertifikalı, organik elma aradıkları için almıyorlar. İşte girişimcinin görevi öncelikli olarak harika bir takım kurmak. Şu an takım arkadaşlarınız yanınızda oturuyor. Onları diğer şirketler, startuplar kapmadan, yurt dışına gitmeden sizin kendi fikrinizi ona satmanız gerekiyor. Hala makarna kolayı birkaç gün üst üste yiyebildiğiniz, ev paylaşabildiğiniz bu zamanlarda, yani kemer sıkabildiğiniz bu zamanlarda fikrinizi hemen arkadaşlarınıza satmanız ve girişime başlamanız gerekiyor. Ondan sonra işte harika bir pazar bulursanız da harika şeylerin oluyor. oluyor. Burada bunun detayına gidersek ürün pazar uyumunu ayıralım. Dedi ki pazarla başlayın, ihtiyacı olsunlar. İşte aşağıda hedef müşteri ve karşılanmamış ihtiyacı var. Üst tarafta da bizim müşteriye sunduğumuz bir faydamız var. Bir şey iddia ediyoruz. Onları sağlayan özelliklerimiz var ve müşteriye bunu geçiren kullanıcı deneyimimiz var. Aşağısı müşteri, müşteri ne demişti? Değişmiyor demişti. Pazar müşteri değişmez, girişimciyi değiştiririm, ürünü değiştiririm demişti. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey ne?
Teknoloji dönüm noktasından başlayarak bu ihtiyaçlar için bir fikir geliştirmek, ürün geliştirmek. Bu teknoloji dönüm noktasını artık sadece teknoloji değil, e, tüketim alışkanlıkları olarak da düşünebilirsiniz. Dönüm noktası olarak da şunu örnek verebiliriz. Belki buraya bazılarınız Martı ile geldi. Martılar Segway. Segway diye bir şirket var. Bundan yirmi yıl önce çıktı. O çıktığında pil teknolojisi henüz gelişmemiş olduğu için çok pahalıydı ve satın almak zorundaydık biz Segway'i. Çok pahalı olduğu için almadık, adapte olmadık. Ama pil teknolojisi ucuzladı, scooter'a geldi, akıl, e, paylaşım ekonomisi geldi. Paylaşım ekonomisini sağlayan cep telefonu üç G teknolojisi ucuz olduğu için biz şu an paylaşımlı bir şekilde scooter'lara biniyoruz. Eğer siz de teknolojileri zamanından önce yakalarsanız erken çıkmış olursunuz, adaptasyon olmaz. Şimdi scooter işine girerseniz de çok pahalıya girmek zorunda kalırsınız. O yüzden teknolojileri zamanında yakalayın diyor. Dönüm noktalarını kestirin diyor. Neler olabilir diye bir, birkaç slide topladım ama siz bunları Google'larsanız bulursunuz. O yüzden bunları tek tek anlatmayacağım. Sonra müşteri ihtiyacından bir fikir oluşturun dedik ya. Bu fikir de tamam, deli saçması tarzı bir fikir olsun. Tamam, bunun için de bu diğer taraftaki tabloya bakalım. Sorduğunuzda mesela uzlaşalım veya haksız çıkalım. Sorduk, soruyorsunuz arkadaşlarınıza ya çevrenize, herkes uzlaşıyor. Bu fikir çok iyi fikir diyor. Şu sol üstteki kutuyu düşünün, konsensus kısmı. Ve haksız çıkıyorsunuz. O fikir tutmuyor, wrong oluyor. Tamam, siz kaybettiniz, diğerleri kazandı. Yine herkes uzlaştı, bu fikir tutar dedi. Ama sonuçta herkesin dediği gibi çıktı. Ama demin yanlış oldu ama. O zaman da kaybediyoruz. Niye kaybediyoruz? Çünkü o zaman herkesin gördüğü bir fikrin peşinden gittiğin için herkes gitmiş oluyor. O zaman çok oyunculu bir pazara girmiş oluyorsun. O zaman da aslında kazanmıyoruz. Aşağı tarafa gelelim. Sizin fikrinizi söylediğinizde kimisi deli saçması diyor, kimisi olabilir diyor. Böyle uzlaşma yok. Yarısı başka bir yerde, yarısı başka bir yerde. İşte böyle fikirlerin sonucunda siz haklı çıkarsanız, diğerleri oraya girmedikleri için orada büyük kazanıyorsunuz. Fikirlerinize sorduğunuzda olmaz bu iş, olur bu iş diyen kesimler ayrılıyorsa o zaman bilin ki startup işi yapıyorsunuz, doğru yoldasınız, devam etmeniz gerekiyor. Sonra basit ürünlerle hayata geçmeniz gerekiyor. Üründe ne vardı? Deneyim vardı, fayda vardı, özellikler vardı. Şimdi Henry Ford olsak, arabayla yapmak istesek ilk ürünümüz nasıl bir şey olması lazım? Tekerlek olmaz, scooter olmaz, deneyimi yansıtmıyor. Bir tane araba yapacağız, içine berber koltuğu koyacağız, üstünü kapatacağız, konforlu, güvenli oldu. Arkasında da kurucular onu ittirecek müşteriyi, al sana deneyimi yaşadın. Hızlı gidiyorsun, attan hızlısın. Böyle bir şey ister misin? İsterim. Bu tip aslında yaptığımızda utanacağımız fikirlerle ilk adımımızı atmamız gerekiyor. Sonrasında Yeterince müşteriye dokunmamız gerekiyor. Şimdi fikriniz büyük başladık ya, sadece Türkiye'de bir şey test ediyorsunuz ama dünya, Türkiye, dünya daha büyük bir yer. Herkese sormadan vazgeçiyorsunuz fikrinizden. Burada ısrar etmeniz lazım. Türkiye'de müşterisi yoksa Asya'ya gidin, Avrupa'ya, Amerika'ya gidin. Gerekirse oraya taşının. Böyle girişimler var mı? Mef, geçen yıl MEF'in açılışını yapan Eren Bali düşünün. Türkiye'de başlattı uzaktan eğitim işini. Burada olmayınca nereye gitti? San Francisco'ya gitti. Oradan başladı. Dolayısıyla sizin de ısrarcı olmanız lazım kendi fikrinizle ilgili olarak. Bunu e, gene sizlerin çok iyi bildiğini düşündüğüm bir hikaye ama bilmediğiniz yönleriyle tekrarlamak istiyorum aynı hikayeyi. Nedir? Tesla'nın kurucusu Mark Tarpenning'in hikayesini anlatmak istiyorum. Tesla'nın kurucusu Mark Tarpenning deyince evet diyor musunuz? Pegasus'un kurucusu da Ali Sabancı değil dediğimde şaşırmıştınız değil mi eğitimde şeyde? Tesla'yı da ilk kuran iki bin on, iki bin üç yılında Mark Tarpenning'le Mike Elendart diye birileri, iki kişi kuruyorlar. Elon Musk daha sonra yatırımcı olarak geliyor. Bunlar yüz milyon dolara bir tane e-okuyucu, şimdi Kindle gibi bir şeyi satıyorlar, exit ediyorlar oradan. Ellerindeki paraya ne yapabiliriz diyorlar. Teknolojiye bakıyorlar. Diyorlar ki pil teknolojisinden yola çıkmamız lazım. Burada da işte nikel tarafı ölecek ama lityum iyon diye bir teknoloji var. Her yıl yüzde yedi daha ucuz oluyor ve daha iyileşiyor. Biz bundan ne yapabiliriz diyorlar. Diyorlar ki arabalar da dünyayı kirletiyor. Bu petrol, benzin. iki bin üç yılından bahsediyorum şeyde. Diyorlar o zaman biz bununla bir elektrikli araba yapalım fikriyle yola çıkıyorlar. İsmi de Tesla Motors diye koyuyorlar. Yani isim babası da Elon Musk değil. Ondan sonra diyorlar ki böyle bir yol haritası çıkartıyorlar. Bu yol haritası da Elon Musk'a ithaf edilir. Ama aslında bu da iş planlarında bu iki kurucunun planında varmış. Basit bir ürün Roadster çok pahalı, yüz, yüz, yüz yirmi bin dolara falan satılıyor. Şimdi düşünürsen otuz bin liraya, otuz bin dolara Tesla alabildiğini düşün, yüz yirmi bin dolara satıyor Roadster'ı. Ondan sonra daha erişebilir bir araba, daha erişebilir bir araba diye satmaya çalışıyorlar. Planları da bu. Şeyde, ilk ürünleri piyasaya götürdü, sattıkları iki bin sekiz yılında Tesla Roadster bu. Peki bunun ilk modeli nedir? T sıfır. Bu ekip yapmamış bunu. Tesla'nın kurucuları bu T sıfırı görüyorlar. iki bin üç yılında bunu Silikon Vadisi'nde bu araba geziyormuş. Ve özellikleri de bayağı iyiymiş. sıfır, yani dört saniyede yüz kilometreye falan ulaşıyormuş. Ama bu arabanın da üstünü elinde kaldırman gerekiyormuş. Çünkü arabada klima yok. Elektriği o kadar az olduğu için sadece bu şekilde gösteriyorlar. Arabada başka hiç elektrik kullanan bir cihaz yok. Sadece hızlı olduğunu gösteriyorlar. Buradan başlıyorlar. Teknolojiyi bu firmadan alıyorlar.
Üretim için şasiyi başka bir firmadan alıyorlar, şeyde firma olarak. Daha sonra bunu yüz yirmi bin dolar gibi çok pahalı bir ürüne sadece işte bin kişiye, bin iki yüz kişiye satıyorlar ve böyle başlıyor. İlk müşterilerinin de diyorlar ki bu kadar pahalı bir ürünü kime satabiliriz biz diye arıyorlar. Kime satabiliriz? Bir hikaye satmaları gerekiyor. Diyorlar ki sen bu arabayla araba almıyorsun, bu arabayla geleceği inşa ediyorsun, geleceği fonluyorsun diyorlar. Kim bunlar olur diyorlar? Hollywood yıldızları oluyor. Arnold Schwarzenegger falan bunları sunumlarını yapıyor ve Hollywood yıldızları ilk arabalarını alıyorlar. Ondan sonra Tesla bugünkü hikayesine geliyor. Şeyde, dolayısıyla bizim bu süreçte büyük düşünmemiz, ondan sonra hızlı hareket etmemiz lazım ee, ve girişim sonucunda gelesiye kadar fikrimizin yani faydalanacak müşterilere ulaşmak için hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Bu süreçte sizin bazı varsayımlarınız olacak. Yani fikrinizle ilgili, müşterinizle ilgili olarak bu varsayımlar sizi bazen tufalayacaklar, tufalayacak. Bunun nasıl bir şey olduğunu size deneyimletmek istiyorum. Bir küçük bir oyun yapacağız. Ama bu oyunu oynayan varsa veya izleyen varsa katılmasın veya söylemesin arkadaşlarına. Şimdi beynimiz bizi tufalıyor dedik ya, şeyde, onu deneyimletmek istiyorum size becerebilirsem. Ben size üç tane rakam söyleyeceğim. Üç tane rakamın arasında bir kural var. Hepinizin yapabileceği şeyler, üniversite sınavlarında olan şeyler. Ve dördüncü rakamın ne olduğunu bana söylemenizi isteyeceğim. Dördüncü rakam nedir diye bu sıraya göre. Ama benle konuşmak için hocam söz almak istiyorum değil, direkt rakam söyleyeceksiniz. Ben de size diyeceğim ki kurala uyuyor veya uymuyor. Ondan sonra size diyeceğim ki evet kural nedir bana söyler misin diyeceğim. Anlaştık mı? Yani benle konuşmanın yöntemi önce rakamı söylemek, ondan sonra da benden geri bildirim aldıktan sonra kuralın ne olduğunu söylemeniz. Oynayanlar, izleyenler varsa onlar sessiz kalsınlar. Anlaştık mı? İsteyenler cep telefonuna falan yazabilirler. Üç tane rakam söyleyeceğim. Birincisi iki, ikincisi dört, üçüncüsü sekiz. iki, dört, sekiz. on altı diyen arkadaş kim? Evet, kural, kurala uyuyor on altı. Kural nedir? Nedir? Değil, kural o değil. İki üstten değil. Rakam söylemen lazım bana. on altı mı diyorsun? on altı kuralı takip ediyor. Kural nedir? Değil, o değil. Onu söylemiştik. Evet. Kendisi topluyoruz. Değil. Evet, rakam söyle. dokuz, dokuz kuralı takip ediyor. Kural nedir?
Değil, kural o değil. Rakamlar değil yani şeydi. Evet. on altı, on altı dendi, kurala uyuyor. Kural o değil. Kural o değil. Evet. Kompleks düşünmeyelim şeydi. Şimdi arkadaşlar kural artan sayılar. Sadece artan sayılar. iki, dört, sekiz, dokuz deseydiniz, on deseydiniz, on bir deseydin oluyordu. Tamam şeyde. Beynimiz ne yaptı bize? Ön beyin dedi ki kural ikinin üstü, ikinin çarpımları o zaman on altı yapar, doğru. İş hayatına girdiğinizde, girişimciliğe girdiğinizde de hemen autocomplete yapacaksınız. Bu doğrudur diyeceksiniz veya etraftaki bilgileri kafanızdaki varsayımlara göre seçici şekilde alacaksınız ve doğruymuş gibi yola devam edeceksiniz. Ama ben ne dedim girişte? Ben Nusret'ten geri bildirim aldım, değiştirdim diye. Ya yanlışsam deyip benim varsayımım ne? Varsayımım iki üzeri ya. Kural buna uymuyorsa o zaman ben on beş diyeyim. Kuralı uyup uymadığını anlayayım. O zaman daha hızlı öğreniyorsunuz. Tamam şeydi. Varsayımım ne? Varsayımı test etmekle yola çıkmak lazım. İş hayatında olduğu gibi özel hayatınızda da ben varsayımım ne, iddiam ne? Önce onu ortaya koyun, onun doğruluğunu ispatlamaya çalışın. Ondan sonra ürünleri üzerine koya koya devam edersiniz. Beyninizin size yaptığı e, şakayı anladınız değil mi? Bu böyle de oldu. Çoğu teknoloji girişimcisi arkadaşlar en çok kendilerine teknolojide güvenirler ve en çok da teknolojiden gol yerler. O yüzden güvendiğiniz kısımları test etmeye öncelik verin diyorum ve teşekkür ediyorum.
Gitme, gel buraya. Evet arkadaşlar, neymiş? Girişimcilikte önemli olan ürün pazar uyumuymuş, değil mi? Bunu bir kere daha altını çizelim. Büyük düşün, küçük başla, hızlı hareket et. Acilite. Akla yatmayan fikirler seçin. Bana geliyorsunuz, soruyorsunuz ya hocam bu fikir nasıl? İyi diyorsam atın onu bir kenara. Bana sormayın ya, müşteriye sorun. Teknolojiyi de zamanında yakalamak önemli diyor Murat. Arkadaşlar hepiniz yanılmıyorsam iki bin yirmi birin hepsi senden bir ders aldı değil mi? Üç defa iki bin yirmi birde yaptın.
İki defa yaptık bu yılı.
İki defa mı yaptın?
İki defa yaptık, evet.
Ha, o zaman bir grup kaçırdı. Başka bir okazyonda Murat'ı yakalayın. Şimdi sen Beşiktaşlıydın değil mi Murat'cığım?
Evet.
Şimdi Murat Beşiktaşlı olduğu için Beşiktaş'a en yakın siyah beyaz. Şimdi buraya geliyorsun.
Evet.
Oğlunu unutuyoruz. Tortop. Tamam mı? Murat Tortop. Tamam. Şimdi seni uğurlama dansı yapıyoruz. Koluma giriyorsun.
Evet.
Hazır mıyız arkadaşlar? Bak lütfen alkışlamak yok sadece ya.
Hazırız.
Siz de kalkın ayağa.
Ya onlar da kaldılar. Evet, evet, evet.
Murat Tortop öyle, tamam mı? Hadi başlıyoruz.
Tamam.
Bir, iki, üç. Murat Tortop, Murat Tortop, Murat Tortop, Murat Tortop. Olay bu abi işte.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
<laughs> Yeah!